Eğer annem Damla'yla beni bu aşamada öğrenirse ikimize de dünyayı dar eder. Damla'yla beni başlamadan bitirir.
Hah, iç enişte. Şifa olsun. Guluk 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 guluk. Ha. Aferin. İyi içiyor vallahi, iyi içiyor. Ha?
Kaan. Bunlar ne?
Sürpriz.
Ben her şeyi mahvettim değil mi?
Yok Damlacığım, sürpriz adı üstünde. Sen nereden bilecektin ki?
Ben bu hayatta her şeyi mahvetmiyor muyum zaten?
Tamam, sakin oluyoruz şimdi ablacığım. Hadi gel sen benle biz bir konuşalım baş başa bizim odada.
Hadi çitlenmek.
Eyvah geliyorlar. Kaç Oğuz kaç. Ama şimdilik. Sonra geri dönebilmek için. Boyut değiştirdik, Şangay'dayız.
Eyvah! Oğuz!
Oğlum, abicim ben yokum, beni unut tamam mı? Ben hiç gelmedim.
Ya oradan nereye gidiyor?
Nerede?
Nerede o?
Nerede?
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 Kim nerede?
Hırsız!
Hırsız Kaan. Sana bir şey yaptı mı?
Yok ya, bana niye bir şey yapsın?
Ya hırsız bu Kaan, belli mi olur ne yapacağı?
Hırsız değil o. Tanımadın mı?
Neyi? Kimi? Neyi tanıyacağım ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bence güvenlik kameralarından bakalım.
Hiç ona gerek yok. Hiç onları kurcalamayalım. Ben size onun kim olduğunu söyleyeceğim. Ama bu tamamen aramızda kalacak, tamam mı?
Aa, hırsız arkadaşların mı var?
Söz ver önce. Annemin özellikle hiç duymaması lazım. Söz mü?
Söz.
Oğuz.
Hangi Oğuz Kaan?
Büyük Hun Hakanı Oğuz değil herhalde Denoş'um ya. Kardeşim Oğuz. Damla, sen hatırladın mı Oğuz'u?
He, hatırladım ya. Sizin düğünde tanışmıştık. Hatta böyle metalci gibi bir tipi vardı. Sonra yurt dışına babanızın yanına gitmişti.
Evet, sonra da babam rahmetli olunca orada kalmaya devam etti.
Yok canım. Aynı Oğuz değildir.
Şimdi döndü mü Oğuz?
Döndü ama anneme alçılanmamak için dönmemiş numarası yapıyor. Bizim de onu kollamamız lazım. Bak, bunu yaparken de bana yardım etti.
Ne ki bu?
Şöyle göstereyim.
Ay abla hamile misin?
Hayır ya, ne alakası var?
E ne o zaman bu?
Yani hakikaten ne bu? Ha? Öyle bir şey olsa o müjdeyi benim vermem gerekir. Değil mi?
Bunu evet, bizim yıl dönümümüz, çıkma yıl dönümümüz diye şirinlik olsun. Bak beni aynı sen, hani bizden böyle bir şey çıkıyor. Hani niyet belirtme anlamında.
Niyet belirtelik olmuyor.